Hızlı yapıyor. Biraz gaza basıyor.
<laughs>
Gaza basma. Korkuyorum ben.
Sola çevir sola.
Peki gaza basmazsam gidemem.
Gaza basmasam gidemem.
Sol sağ sol sağ.
Elini de bir sıkıyor bir sıkıyor.
<laughs> Kendisi yapıyor zaten.
Gerçek sürüyorum sanıyorum.
Çevir çevir çevir. Ha?
Sen de sürebilirsin baba.
Tamam babacığım. Ben sen sürüyorsun ya.
Teşekkürler.
Allah be.
Eh, öyle
Taş mı vardı?
He, taş vardı.
takırdatma oğlum.
Alp niye söylemedin taşın olduğunu?
Yavaş sür.
Yavaş sürüyorum zaten.
Yolları iyi yapmışlar ama var ya. Allah razı olsun.
Hmm.
Şu internette gösteriyorlar, bu yol yapmışlar demek ki. Yollar işte çok güzel falan diye.
Hmm.
He, olabilir evet.
Abi tam sağa kır annem.
Şöyle kır babacığım bak. Böyle yollarda böyle kıracağım.
<laughs> Abartıysa.
Abi biraz yavaş yavaş abi.
Torpidoyu yalıyor.
Hızlı, hızlı.
Abi tam sol, tam sol, tam sol.
Şöyle şöyle.
Allah, Allah.
Heh, tamam babacığım.
Arabayı da yapayım.
Annen de sağa sol dönüyor zaten.
Şura ne ya?
Çekelim abi şu.
Havuz mu? Çekiyor.
Şu havuz mu?
Abi şura ne oğlum?
Evet.
Eyvah, yol bitti Alp.
Anam.
Ah nereye gideceğiz?
Hmm.
Ya.
dokuz yüz elli metre kaldı.
Hoppa, bakıyoruz.
Sola. Evet.
Çevir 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 kızım.
Bravo benim oğluma ya.
Babayı kırmayalım. Düz düz. Sağ.
Vay yavrum.
Taş döşemişler üşenmeden bak.
Allahu Ekber.
Evet. Hizmet işte ne güzel. Ay çok az kaldı. Çok güzel sürdüm buraya kadar. Aferin sana.
Aferin kızım, aferin ha.
Gaza basıyorum.
Az kaldı, az kaldı.
Bas Debriyaja basma sakın. Bunda debriyaj yok.
Var.
Dikkat et.
Az kaldı bebişim.
Alp.
Sağa döneceğiz ha.
Anam yolu göremiyoruz.
Hızlanma. Dikkat et. Yavaş yavaş.
Evet, sağa dönüyoruz. Sağ, geri sol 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 sol.
Ah, hadi.
Evet, hafifçen sol. Sağ sağ sağ.
Hoppa.
Keskin bir viraj var.
Virajda dikkat et oğlum.
Keskin bir viraj. Gelen yok, iyi Allah'tan.
Çok şükür.
Tekrar keskin bir sol. Hop.
Çocuk araba sürmeyi resmen öğrenmiş.
Hmm.
Keskin bir sol ve keskin bir sağ <laughs> peşinden.
Allah Allah. Bir sol bir sağ yapıyoruz.
Oo.
Sol sağ sol sağ sol.
Yine sağ. <laughs>
Şurası.
Tekrar çok keskin bir sağ.
Araba koyacak yer var mı ki Ersin oralarda?
Vardır anne.
Ay.
Beni nasıl çekeceğim?
Ay İsoş yirmi dokuz. <laughs>
Ee, Gümüşhane'den almış arabayı.
Aha.
Gümüşhane mi? Dur da abi.
Şunun arkasına durabilirsin
<laughs>
Nereye?
babacığım. Oğlum bura ne lan?
Elhamdülillah ya Rabbel Alemin. Buradan sonra tabana kuvvet.
Nasıl yürüyecek miyiz ki?
He, tamam.
Şöyle koyabiliriz aslında.
Olur olur olur. Aynen. De bu araba nasıl çıkacak?
Aman yavaş yavaş.
Bir bakalım.
Ha.
Arkadaşlar muhteşem bir mekana geldik. Cidden çok güzel ama tam. <laughs> Birisi dedi ki biraz önce tam keçi gibi <laughs> ineceğiz aşağıya. Yemin ederim aynı. Hatta size bakın keçileri göstereceğim. Bakın biz de keçiler gibi şu an iniyoruz. Burada upuzun bir merdiven var. Ay. İsoş'um, Alp'im. Alp de önümdeymiş. Abdülhamit Alp ve babası şu an iniyor merdivenlerden.
Nisa Alp'in yanına gel.
Geçiyorum aşkım, ben ne yapıyorum? Bir keskin viraj da burada.
Dur! Beni bekle.
Aşkım sen beni bekle. Şimdi arkadaşlar keçilerle nasıl konuştuğumu size göstereceğim. Be! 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 Yemin ederim bana cevap veriyorlar da inşallah yanıma <laughs> gelmezler. Bir yandan korkuyorum, bir yandan da onlarla konuşuyorum. Be! Ya muhteşem bir yer ama iki keçi benim yolumu kesti. Arkadaşlar bakar mısınız? Gittiğimiz yollara. Tatlım. Neyse ben sizle konuşmayayım da. Alp'le oradalar. Ya ben nasıl geçeceğim bu? Allahu Ekber. Allah'tan arkamdan şu an kimse gelmiyor. Geçebilir miyim? Geçebilir miyim? Pişt. Geçsem ben. Teşekkür ederim. Çok naziksin. Teşekkür ederim. Geçeyim mi? <laughs> Teşekkür ederim. Merhaba. Sana da merhaba. Seni de çektim. <laughs> Oğlum bu çok çok fazla keçi var. Ana. Arkadaşlar bu keçi bizim çekirdeğimizi çaldı.
Vallahi çekirdeği aldım. <laughs> Allah
Vallahi yiyor. Kışt. Yemin ederim şu an çekirdeğimizi aldı yiyor. Hem tuzluydu ya ondan muhtemelen.
Alacağım lan.
Kışt.
Ben de inatçılık yapacağım.
Aşkım gel.
Bak sana dedim koru diye korumadın. Çekirdeği çaldı.
Evet, bu tatlı bıdık bizim çekirdeğimizi çaldı.
Vallahi kaçtı.
Vallahi şu an yiyor. Açmaya çalışıyor aşkım hala. <laughs> Bırak bırak aşkım, kakar falan.
Neyse biz diğer malzemeleri koruyalım bari.
Bence de şimdi biz bunun peşine düşeriz. Diğerlerini alırlar, daha kötü.
Neden alıyorsun?
Korktun mu?
Laf dinle, dinlesen güzel şeyler olacak.
Bizimkiler de geliyor yavaş yavaş.
Kardeşim oraya bir koyun. Şuraya gidip bir bakalım.
Annem korktun mu sen? Gel sarıl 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 sarıl. Annem tamam bir tanem. Bak ne güzel yiyorlar.
Anne ben
Tamam, bir daha çekirdeğimiz var bizim, üzülme.
Çekirdeği yiyorlar vallahi. Allah'tan yedekte var.
Vallahi yiyorlar.
Var mı yedek? Var var.
Yiyorlar bak bak.
Alayım mı onu?
<laughs> Yok yok.
Onu yediler artık.
Poşet ağzında baksana birisi. <laughs> Saftirikolar ya.
Zevk.
Geldiğimiz yerin mükemmelliği şaka mı? Burada ayrı bir şelale. Burası ayrı. Burası ayrı, çok güzel. Şimdi size biz burayı keşfetmek için gelmiştik. Buranın gidiş yolunu çekeceğim. Ay şurası çok güzel görünüyor. Benim küçük fıstığım oralardaymış. Evet, şelalenin bu kısmına ben bayıldım. Muhteşem görünüyor. Aşırı güzel burası. Ay bir de, <laughs> bir de burası.
Lavinia yavaş.
Anne.
Hadi hep beraber selfie yapalım.
Ayakkabım çok mükemmel değil mi?
Aslında senin senin
Evet. Burası cidden cennetten bir yer gibi. O kadar güzel. Çok beğendim. Çok huzurlu bir ortam. Size Alp ve dedesini göstereceğim. Macera perest insanlar. Merhaba Nevrişim. El salla kanalımıza.
Merhaba canım.
Kanalımızın misafirleri. Evet bakalım. Neredelermiş?
Babamız taşıyor.
<laughs> Aman dikkat.
Oğlum ayağın kayar.
Oğluşum, anneciğim.
Yengeç var burada.
Evet, kocaman şöyle.
Hani?
Kocaman bir yengeç var şurada.
İnanamıyorum.
Yalan.
Alp'im aya...
Düşersin suya falan, dikkat et.
Anneciğim orası şey böyle. E, ayağın birden batar düşebilirsin.
Ne tarafta?
O yüzden elimizi bırakma hiç, tamam mı?
Ne tarafta? Ne taraftasın?
Evet, şimdi kola koyma işlemlerimiz tamamlanınca galiba artık mangala yakabileceğiz.
Dur, gelme buraya.
Yengeç nerede? Yengeç nerede?
Kenar, e, ortadan git, deden sana göstersin.
Dede yengeç nerede?
Şuradaydı ama kayboldu.
Anneciğim saklanmıştır o.
Saklandı.
Bak şimdi. <laughs>
Yani kola yine kaçıyor.
Şu an canlı yayındasınız Ersin Bey.
Kolamız iki oldu, kaçıyor.
Orası durmuş da şurası akmıyor ya.
Hah, tamam artık gitmez.
Ay ben de nereye çekiyorum? Abdülhamit. Anneciğim.
Deli valla valla ben burada yüzeceğim.
Tamam artık kolamız gitmez.
Ya deden mi yüzdürecek?
Az önce şurada yakaladık.
Vallahi. <laughs> Ay.
Ben de girmek istiyorum.
Ama anneanne bekle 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 ayakkabını bekle, seni deden girdirsin. Alp bekle. Bekle deden girdirsin seni, bekle.
Neden girdirsin seni? Ya.
Anneciğim ama bak ayağın kayarsa ayakkabı yok başka yanımızda.
Beni al.
Alamam ki.
Dedesi koş hadi.
Seni buraya geçireceğim. Anneannen de buradan alacak seni, tamam mı?
Basamadım ben taşlara, ayağımı acıttı.
Bekle deden geldi, sakin.
Evet, mangalı yaptın amca.
Aynen.
Ben de bununla oynayacağım.
Bir tane karşıya geçin de dedesi. İsagül bakıyor mangala şu an.
Sana yol göründü.
Evet.
<laughs>
Gel bakalım.
Evet şimdi.
Basma şu taşa bassana, şu taştan geçsene.
Hop.
Şimdi dedesi Abdülhamit'i
Orası durdu. Bulandırdı suyu.
geçiriyor. Hadi bakalım. <laughs>
Anneannen geldi mi?
Yavaş yavaş gelmiştir. Alp bak bak.
Beklesene.
Anneanneyle dedenin elini tut da sizi fotoğraf çekeyim.
Bak dedi.
Aşkım bak. Ay yengeç mi burada? Vıy. Tamam çok güzel çıktınız.
İn aşağı bakın bakayım bana bak. Al al al.
Alp saçını çek.
Buna da soğuk.
Çok soğuk.
Hop.
Taş açtı da.
Ben girer miyim? Galiba girmem. Yengeç varmış bir de. Allah.
<laughs> Evet, buranın sakinliği muhteşem. Bir çiçek bir gişle. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyor. Şimdi biz Alp kuşumla biraz gezintiye çıktık. Şelaleleri ona da göstermek istedim. Abdülhamit Alp bu arada suya <laughs> düştü. Tabii ki babamla annem hemen kurtardı ama bacakları biraz çizilmiş. Olsun. Ben de o yüzden uzun eşofmanını giydirdim, yanıma almıştım. Çünkü şelale olan yer biraz serin oluyor, bilirsiniz. Ondan dolayı yedek olarak bol bol aldım. Çünkü hem su, <laughs> Alp'in çok sevdiği bir yer. Hem de soğuk olursa diye böyle kısa da aldım, uzun da aldım ama uzun tercih ettik şu an.
Burası yalak mı?
Aşkım. Efendim?
Burası yalak mı?
Yok, burası şelale.
Neresi yalak?
Anneciğim, onlar o daha çok böyle e, göl gibi oluyor. Küçük bir sulak yer oluyor. Çok güzelsin. Hadi bize etrafı göster. Etrafı göster, koş. Aa, arkadaşlar şu an o kadar buhar gibi bir sıcak geldi ki. Bakalım etrafa göster bize. Evet arkadaşlar, şimdi Abdülhamit Alp'le gelmek de nasip oldu. Şuraya bakar mısınız? Resmen harika ötesi. Ay! Anneciğim, bir tane mutlu olur musun?
Gel gidelim ya. Gel gidelim.
Şurada bir tane çekeyim mi? Bak orada köprü var.
Nerede?
Bak. Gel.
Gel bak.
Orada. Gel bana bak bir. Hayır hayır hayır. Hayır, hayır anneciğim çok tehlikeli. Anneciğim çok tehlikeli. Gel. Gidiyoruz.
Gidiyor muyuz?
Evet.
Gel.
Orada beni bekle. Afacan ya.
Temiz su olsa da çaydanlığa su koysa. Hangisi? O bitmiş.
<laughs> Şimdi Abdülhamit Alp Nevriye teyzesiyle top oynuyor.
Onu çaydanlığa dök, altını yakın kaynasın.
Bir de beş kiloluk bidon ben koyayım.
Erkekler mangal peşinde. Şöyle göstereyim size.
Anne.
Teyzem, ne teyzem?
Anne ben
Teyze oradan deterjan
Annesinin yanına gidecek.
Getireyim hemen.
Deterjan.
kolum çok acıdı.
Ay kolum çok acıdı diyor. Alp hadi oyna topu.
Al teyze.
Şey için.
Abi ondan da bir eksik kal.
Uğraşmasın ya. Çalkala.
Koca ıslak mendil.
Oğlum hepsini bir
Tanesini ben kullandım.
Yani ben değil.
Hadi yap hadi. At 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 at.
Kafa topu oynayın, biraz yaklaş.
Bir bana, ben sana atayım. Anam. Anam nasıl atıyorsun sen öyle?
<laughs>
Ne? Al. Aa! Bırak dayı da.
Tavşan.
Tamam canım. Onun altını yak kaynasını.
Al bak. Şunlar soğumuş mu?
İşte tamam.
Alp al.
Yine üstüne koyarız kaynasın.
Anam ondan patlar bu. Patlar kuzum o zaman. İyi patlarsa sen. Ay.
<laughs>
Anne Lavinia'yı tutsana.
Yapma kuzum.
Allah'tan orada oturmuyor.
At hadi.
De ki ben suya gideceğim.
Dur biraz bana bak. Hadi kapat. Hemen.
Dua edin suyun orada, dua.
Otur. Bak. Ana otur oraya. Annesi taşa mı?
Ana.
Hoplama işte. Hoplama. Ha. Hadi şimdi şöyle yap. Hadi sen de öyle yap. Şöyle yap.
Şu an balık tutuyor. <laughs> Alp'im balık mı tutuyorsun aşkım?
Ha?
Balık mı tutuyorsun?
Hayır, ben de
Gel şuradan tutsana.
Dostum. Şuraya, şuraya bir benim evimi yapayım da sonra sonra
Tamam.
biraz balık yakalamak için.
Gel bir de balık tut. Alp'im bir de bana bak. Ay nasıl güzel tutuyorsun sen balığı. Şşt.
Ben
Aa, balık burada mı? Buraya mı kaçmış balıklar? Nereye kaçmış olabilir sence? Ay!
bambaşka yere yapacağım.
Aa.
Bambaşka yere.
Ha, o taşa otur da tut. Gel taşa otur.
Anne, anne hangi yere gideceksiniz?
Aşkım, aşkım. Şelaleyi e, herkes görmedi ya. Biraz sonra hep birlikte orada fotoğraf çekinmeye gidecektik. Ama Abdülhamit Alp ayakkabılarını ıslattı.
Ben de gelirim ki böyle. Bana yalan gelecek.
Hepimiz. Baban seni ama taşır kucağında, biliyor musun?
Ha?
Baban seni kucağında taşır.
Ha?
Baban seni kucağında taşır. Oley! Evet, şimdi yemek zamanı.
Kaldırın bizim tekeyi.
Abdülhamit Alp
Benim gibi.
başladı bile. Evet, babalar oturuyor. <laughs>
Hı hı.
Şöyle bakalım.
İyi olmuş ha.
Ek, ekmek.
Evet, yemekleri çok da göstermek istemiyorum.
Ha.
Kendimi yine göstereceğim.
Bilmiyorum ki.
Burak getirmeye git bu Burada.
Bu da <laughs> galiba gösteremedim. Evet, şu an çocuklar böyle kumla aktivite yapıyorlar kendileri. Teyzesi çocuklar oynasın diye kepçelerini getirmiş. Onlar da güzel güzel toprakla oynuyorlar. <laughs> Ceylan'ım. Abdülhamit Alp'in de Lavinia'nın da en sevdiği şeyler. Atmadan güzelim. Onu ben çıkartayım mı? Çıkarmaya mı çalışıyorsun?
Hayır.
<laughs> Evet, açabil...
Bağlan.
Aa, dolandı. Evet, şimdi güzel bir çay keyfi yapıyoruz. Size genel bir ortamı göstereceğim. Yavaş yavaş toparlandık. Salıncağımız hala burada. Herkes çay telaşında şu an. Arkadaşlar çöplerimizi özellikle topladık. Güzel bir poşet yaptık. Oraya koyduk. Rica ediyorum sizlerden de çöplerinizi gittiğiniz yerde bırakmayın. Doğamızı koruyalım. <laughs> Güzel bir kamu spotu. Çünkü gerçekten hiç hoş olmuyor. Biz buna özellikle titizlikle, e, özen gösteriyoruz. İnşallah herkes de aynı özeni gösterir.
Hani şelaleyi göremeyecek herhalde.
Çayımı, <laughs>
Telefonu görmedim.
çayımı yudumlarken <laughs> gel beraber çayı yudumlayalım.
Nisa dua ediyor zannediyorum herhalde diyorum böyle. Önce senin telefonu görmedim. Eller böyle dedim, Nisa dua ediyor galiba.